Daha yer yok abi.
Bayrampaşa Topkapı, Topkapı, Topkapı! Bir dakika kardeşim, sırayla gelin. Bir dakika kardeşim ya. Herkes böyle gelirse o işimiz var ya. Teyzeciğim.
Aa, gözü kör olasın.
Tamam teyze, bir dakika kalkacağız, tamam. Bir dakika teyzeciğim, kalkacağız dedik ya. Aha, tamam bulduk be.
Şiki şiki baba.
Şiki şiki baba.
Aynı aynı yaba.
Aynı aynı yaba.
Helik merik duni.
Helik merik duni.
Yer fakiri yaba.
Yer fakiri yaba.
Rezillik böyle işte. Yönetim böyle. Yönetimde sürekli böyle eksiklik var. Çekin de millet de görsün.
Arabada kaç kişi var?
Arabada 100'den fazla kişi var.
Arabada 1000 kişi, 1000 kişi.
Ayıp ya, ayıp denen bir şey var.
Her gün bu şekilde misiniz?
Nasıl?
Her gün bu şekilde misiniz?
Her gidiş böyle, her sabah böyle.
Artık. Rezilliğimiz ortada zaten.
Derslerinize geç kalıyor musunuz?
Evet, geç kalıyoruz. Bir de hocalar sorun yaratıyor. 10 dakika falan geç kalsanız
Yok, yazılıyoruz. Böyle giderse sınıfta kalacağız.
Artık buna bir çözüm bulunsun yani. Arabalar zaten az. Bir de yarım saatte, bir saatte bir geliyorlar zaten.
Çökün beyler, trafik polisi. Bakın beyler.
Çökün. Kandırdım, kalkın.
Bu herif bizden dalga geçiyor.
Şiki şiki baba.
Şiki şiki baba.
Aynı aynı yaba.
Aynı aynı yaba.
Helik merik duni.
Helik merik duni.
Yer fakiri yaba.
Yer fakiri yaba.
Oh, oh.